Yepyeni bir video ile herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Lesley, e, Lesley oynuyorum. Metada olmayan bir A D C. E, Bota'da Kutsi geldi. Kutsi de benim main'imi aldı. Main'leri değiştirdik sonra.
Tabii tabii.
Kardeşim sen çek...
Bugün bu konuşmayı dördüncü kere yapıyoruz.
Kanka, kardeşim sen çek, çekici misin?
Bu arada. Kardeşim artık çekici falan değil.
Git git. Git buradan git. Bizi baş başa bırak.
Yoruldum artık.
Gel kardeşim önden görüş alalım.
Kardeşim bugün bu görüşü de dördüncü kere alıyorum.
Kutsi kal orada, bak götünü ateş edeceğim. Pat. Pat.
<laughs> Evet.
Ne aç bir kurdum.
Ne de?
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Aa, sıfırlanıyordu. Labali herif red. Aldılar Itachi.
Hmm, bunu da alacaklar. Oo, gelmediler. Oo, sen çok güzel bir detaysın. Şunu alabilir miyiz? Çok taze olur.
Astaluk. Taze balık.
Astaluk, taze baluk. Kutsi ne yapıyor? Onun bir flash'ını almamız yok mu? Flash girmişse.
Kanka. Kanka benim flash'ım alıyor. Kanka. Kanka direkt buraya geldiler bak.
Oo, bizim kardeşimiz de buraya geldi.
Aa. O zaman bir çekişler patlar burada ya Itachi.
Oo, kill al, e, kill alamamışım. Kill aldım sandım.
Çekişler patlar Itachi.
Oo, sen var ya sonra. Fenasın kardeşim.
Çekişler patlar Itachi burada.
Lan Koan git buradan.
Orada asıl kahraman orada asıl kahraman Kutsi olarak gördüler ama ben adama bilerek skill atmadım.
Uf, range yetmedi kardeşim.
Ya, yok gitmiyor oğlum.
Range yetmedi.
<laughs> Bizim kısaymış.
Ama olsun, sen de çekiciymişsin. Onu anladık.
Ya Itachi sen
Kusi direkt buna fokuslayalım.
bekle. Bekle kullansın W'sunu W'sundan sonra bekle.
Rush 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 rush. Kanka, kanka geleceği biraz fazla gördün.
Kanka ben ne diye düşündüm biliyor musun? Bu adam dümdüz kaçar arkaya side step atmaz.
Bir tane vurdum onu.
Yalnız hani tapta bunu bir çeksem. Yok bu adam side step dodge atıyor bak. Zihnini okumam gerekiyor şimdi.
E, oku bakayım hadi. Hadi bekliyorum.
Tamam abi. Kendin kaşının Itachi.
Hadi.
Bekle Luka iki saniye. Bak Hadi eyvallah.
Çok <laughs> neyse kanka hadi gel red alalım.
<laughs> Kanka sen niye, niye yani niye üzüyorsun ki kardeşim?
<clears throat>
İtachi şaka bir yana Martis çok hızlı koşuyor kanka. O yüzden <laughs> çekemiyorum.
Kanka sen daha hızlısın.
Hook hızlı değil ki.
Oo.
Oy.
<laughs> O neydi lan?
Kanka adam arkaya doğru yürüyordu. Bir anda durdu ya.
Oho önüne geçiyor ya.
Evet, beni öf. Ciddi diyorum çok pis oynarım.
Sen dünyanın en çekici insanısın sonra. Git çek hepsini.
Tamam. Sen kaşındın kardeşim. Gel Blue'yu da al bir zahmet. İki saattir cebelleşiyoruz.
Şu an yastığı sırtına koydu.
Kanka beni ben Lancelot falan değilim, geleyim Blue'yu direkt alayım.
<clears throat> Dikeldi orada bir ses duydum ben. <clears throat>
İtachi Martis'e dikkat et aslanım yiğidim.
Oo güzel ulti de öldü.
Çok
Vur vur vur, fokus fokus fokus.
Kaja no, Claude no.
önündeyim diğer. Diğer kapa şu ultiyi. Adamlar geldi diğer. Gel. Vur. Aferin.
Kardeşim ben adama vuruyorum. Yani kaçan elemanı vurmaya çalışıyorum. Sen hala kapı ulti diyorsun.
<laughs> Önünde siper oldum senin ultine vurmasınlar diye.
<laughs> Eyvallah kardeşim sağ olasın.
Siper ettim gövdemi kardeşim.
Şimdi orman ettim tamamladık. Şöyle bir kritiğe yolumuz var.
Abi sürekli bak bu sefer ileri doğru doçlar bak zihnine girmeye çalışıyorum adamın yapamıyorum. O zaman bu hareket benden herkese. Çık oğlum.
Kanka base at. Kutsi beni kesecekler yalnız.
Kanka öldün sen. Tam tam. Bana gel. Bak kurtardım yine seni. Itachi bir şey diyeyim.
Aldım onu, flash flash flash.
Bir şey değil mi? Oh.
Kanka ilk hook'a atsaydın sonra flash atsaydın çok güzel olurdu. Kutsi benim flash'ım yok bu arada.
Tamam tamam. Elim ultide oynuyorum kardeşim.
Kanka W atamadım ya. Çok şeyler.
Yat aşağı balici.
Neyse sıkıntı yok sıkıntı yok.
<laughs> Kardeşim sıkıntının ta kendisi. Sıkıntı yok.
Oo. Koan'a bak sen. Samet ona Q kaçıracaksın lan hissettim. Hylos da oradaymış.
Fişek gibi Frank.
Benim Q'yu kaçırdım. Evrende gözükmemiş. Sen ne diyorsun Tici ya?
Evren bizim mahalle oluyor sanırım Samet. Ya Kutsi ne yapıyorsun ya? Ayıp değil mi lan sen şimdi bu yaptın?
Ayıp. Ferhat abinin mektubu.
Aptal mı lan Ferhat abiniz?
Kardeşim ben orada Blue'yu aptal ettim. Bir daha sana atar yapamayacak. Gel lan gel.
İlla diyorsun ki gel gel gel.
Bu maç üç dakikada bitecek diyen bir. Claude no, no W.
Itachi gel.
Kanka nereye geleyim?
Yanımda değilken çekemiyorum gel.
Tamam geliyorum, şurayı bir iteyim kardeşim.
Ben ulti açacak ölmeyeceğim. Ay.
Gel bakalım minyon buraya.
Ooo, üç kişi arasından minyon. Sağ ol Kutsi'cim. Canım arkadaşım.
Kardeşim Itachi sen gel diye hepsi. Tut tut. Tara. Tarama sniper. Bırak adamı. Bırak.
Uuu sen nesin böyle?
Bırak adamı oğlum.
Kajıda ulti yok, korkma korkma korkma. Vurdun hepsini.
Gel buraya gel.
Uuu sen ne biçim bir detaysın sonra?
Beni sinirlendirdi. Türk olsa dayanırdın değil mi?
<laughs> Sakin ol oğlum, telefona niye vuruyorsun? Ben bota gidiyorum kardeşim, biraz farm atayım.
Hey. Martis'e Martis'e gel pusu.
Kanka senin o belalın yalnız ha Kutsi.
Itachi bu sefer zihnine girerim.
Hadi adamın zihnine girip. Aa sonra. Çalda çalda direkt girmeyecek oraya.
Ah oğlum ultim işlemiyor mu?
O da güzeldi. Hayır. Bozdu seni, C C'ledi.
Kanka dikkat et ama.
Oo, sen bayağı iyisin sonra. Samet sal kill'i, gitme gitme gitme.
Zihnine.
Son Q ile alacağım kill'i. Really? Lolita'dan kalkan almış.
Gel gel. Dikkat et flash geliyor. Tang.
Gelsin, sıkıntı yok.
Neredesin Harit? Neredesin? Aslanım. Neredesin ha? Hı?
Flash'ım yok yalnız ha. Neyse.
Gel gel. Yav.
Çıkalım bir tur ya.
Tamam.
Çıkalım bir tur kanka.
Biri öldü orada.
Red'imi almak istiyorum.
Kardeşim senin istediğin adam ölmezse ben ölürüm.
Kafam kaşınıyor. Kafim kaşınıyor. Itachi dur dur. Dur orada dur. Dur kardeşim.
Peki. Peki.
Kardeşim rahat ol. Eve servis bizde. Itachi gelmen yok mu buraya bir anda?
Kutsi sen de benim gibi evden alıyorsun. Kutsi blue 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 Kutsi. Almış ya.
Claude iki item bu arada, dikkat edin. Adam hiç ölmemiş.
Aynen Claude item.
Benden fazla farm var da şunu.
Ben bir tane vurursam yamulturum ama.
Benim buff'ımı aldı. Bu ne cüret lan? Labali herif gel buraya.
Kanka Hook içinden geçmedi mi?
Ki- Oluyor ya abi, bazen öyle bug'a giriyor kanka. Kutsi e, burayı itersem bitmeyen
Allah Allah.
Oo fena öldüm, fena öldüm.
savaşı alacağım sanırım.
Tamam tamam ben yanındayım kanka.
Kanka help me. Ya Hylos.
Diğer. Ah be. Ah çektim.
Kanka çok vuruyorum. Kutsi bitmeyen savaşı aldım. Bin...
Şey kendini Claude'dan korumaya çalış diğer. Tamam ben kaçmaya çalışıyorum buradan. Itachi öldün bu arada. O adam çok güçlü. So strong.
Midi iteceğim. Gidiyorum tapa iteceğim kankam.
Ah, ah.
Yeni bir build yapışımız yok mu?
Red'i çıkacak mı? Almış mı yoksa? Itachi biraz ileriden görüş veriyorum.
Okey.
Sıkıntı olabilir. Arkandan flank yapabilirler.
Flash'ıma seksen saniye. Görüyorum seni bu arada.
Gel.
Sen çok iyisin.
<clears throat> Sorry kanka.
N P N P N P.
Kaçmasın diye vurdum. Gel. Gel.
Oo. Çe- çekiyorsun ha sonra.
Anla ki.
Art artık sen de evde, evden alıcısın.
Alıştı elim biraz. Hı. Kanka ultim yok.
Bak bak Lolita'ya nasıl vurdum. Kanka şu an de şu an damage'im çok fazla.
Oğlum tek attın lan. Gel dikkat et.
Kaca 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 aldı beni kanka ya. Hayatı kapattım ben.
İşte gidiyorum.
Senin ultin yok muydu? Ben içinizde çok durdum dedim korursunuz beni diye de. Neyse N P.
Kanka Lolita'nın ultisi geldi. Ben içinde dursaydım Lolita'nın ultisini yiyecektim. Yine de koruyamazdım.
Anladım. Neyse sıkıntı yok. N P ya. Dikkat edin. Claude gelip toplamasın diyecektim. Claude geldi. Uuu güzel denedin.
İyi ki çekmedim. Çeksek ölmüştük bu arada. Ulti yoktu bende.
Artı bir.
Şu milyonu alsam.
Doğa rüzgarı mı alsam yoksa Phantom mu alsam?
İkisi de okey ya bence. Claude'a gel. Samet'i. Bir yere stack almaya gidecek. Aklında bulunsun. Altı ormandan stack alıyor sanırım. Oğlum Samet stack almaya gidecek dedim sana.
Oo çok fazla vuruyorum şu an.
Gel. Baba çat. Kırdım kafasını.
Bak şimdi kanka Martis'e ne yapacağım iyi izle. Yaklaşırsa.
İzliyorum kardeşim. Kanka ultim yok ama çekersem keser misin?
Kanka midde değilim, midde değilim, midde değilim. Botu itiyorum.
Şu an yedi deniz aldığım için tek atıyorum kanka. One shot. One shot build'i.
Itachi gel kardeşim. Fight bak gel.
Geliyorum. Kutu var, tuttuğun yok olur. Sana söyleyeyim şimdiden.
Bir şey deneyeceğim. Gülen şerefsiz. Ah be, harita orada A F K'ydı ya.
Hmm.
Harita saklamak istiyorum veya Claude'u ulti.
Kaja sıkıntı ya.
Claude'a saklayacağım kanka ultimi.
Beni, beni arıyor Kaja kanka. Beni arıyor Kaja. Bak şimdi Lolita tek yiyecek, iyi izle. Range'e girmedi.
Evet evet evet. Evet.
Red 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 geliyorum geliyorum. Coming. Tamam, red'e tek attım kanka.
Kaja no ulti.
Ultim yok, dikkat edin.
Çok iyisin kanka.
Claude'dan kendini ne yap net koru diğer. Ultim yok.
Sıkıntı yok. Kola tek atarım.
Slowladım, gelemez kaçı sana. Gel.
Görüş yok.
Görüşte veriyorum. Flash yok sanırım. Varmış. Ölümsüzüm var, devam edeceğim. Karıttım.
Kanka yok ederim şu an. Sal bana onu da. Fenasın sen. Al bunu Samet.
Lord'u alalım hadi.
Tamam, go Lord.
Yanlışlıkla benim maviye de tık atacaktın ha.
<laughs> Sıkıntı yok. Yedi deniz aldığım için çok vuruyorum ya.
Kanka Claude'u bekleyeceğim burada. Ayağına getireceğim.
Tamam, okey.
Biraz bana doğru oyna. Lord'a vururken.
Tamam tamam.
Heh, orada dur.
Sana yakınım.
Orada dur kanka. Bir anda dön bana Itachi. Neredesin Claude? Burada burada ormanda. Ah be, çok hızlı.
Sıkıntı yok. Şu şuraları iteyim de bir şey alacağım. İksir almam lazım.
Bana gelecek var mı?
Sendeyim. Kanka tuttuğun yok olur şu an.
Biliyorum kanka, fark ettim onu. Claude'u aldım bu arada. Aldım aldım. Öldü zaten.
Oo, demeci kıstın mı?
Nice boy.
Yedi denizin gerçek gücü kardeşim.
G G.
Bayağı güzel vurdum oğlum. Yok etti ya. Yedi deniz çok fazla vuruyor kanka ya. Bildiğin one shot build ya.
Nice nice. Helal Itachi, sağ ol.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi Kutsi?
Bakayım. Hı.
Bayağı çekicisin ha.
Kardeşim rahat ol. Rahat ol.
Yani hani ben Franco videosu çekiyorum. Ben şey diyorum. Al bunu al götür götür de bu sefer sen yaptın onu. Benim yerime.
Biz evden alırız. Itachi'nin evine getiririz.
Ee, şöyle damage'e bakayım bir. yüzde kırk iki damage vurmuşum.
Build'ı göster. Build'ı. Build'ı.
Ee, bu build'i şöyle gösteriyorum. Ee, bu build'i kullanabilirsiniz arkadaşlar burada listeye. yedi Deniz bayağı işlevli. Zaten buff yemişti. Ee, video bu kadardı. Video izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atarsanız sevinirim. Kutsi, söyleyeceğim bir şey var mı kardeşim?
Itachi'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Ee, Kuan, e, Kuen'cim, sen bir şey söyleyeceğim mi?
Yine de abone olun.
Hey.
Ben de aynısını.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Abone olun.
Bu Lesley bu build'e çıkabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Ellerinizi yıkamayı unutmayın. Maskelerinizi takmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.